Herkese iyi akşamlar öncelikle. Ee, ben bu tip konuşmaları yapmayı seven biri değilim. Ee, teknik anlamda da bir şey konuşmayacağım. Teknik işi bizim işimiz değil. Ama yaşanan sahadaki terbiyesizliğin artık bir sonunun gelmesi lazım. Helal olsun başkan. Tamam mı? Ee, burası kimsenin dingonun ağrı değil.
Hakemlerle ilgili.
Herkesle alakalı konuşuyorum. Hakemler de, federasyonda fark etmez. Herkes bu işin tedbirini alacak. Kimsenin kimseyi bu şekilde tahrik etmeye hakkı yok. Tamam? Terbiyesizlik yapılmayacak. Bu hakemin sahada özellikle e, mendilin atıldığı pozisyonda sormak istiyorum. Kendisi gördüğünü söylüyor pozisyonu. Neyi gördüğünü merak ediyorum. İşaretiyle gördüğünü söylüyor. Neyi gördüğünü çıkıp açıklayacak. Vardaki arkadaşa sesleniyorum buradan. Yani siz de hiç düşündüğünüz zaman, akşam evinize gittiğiniz zaman yani nasıl rahat ediyorsunuz? Şu pozisyonu görüyorsun ve nasıl rahat ediyorsun? Neyse arkadaşlar, fazla şey yapmak istemiyorum. Ee, sizleri de bu saate kadar beklettik burada. Ee, Ya aynı şeyler.
Başkanım, geçtiğimiz hafta Hatay maçında da benzer.
Bu, bu haftayla alakalı konuşmuyorum. Yani. Artık bu terbiyesizliğin bir yerde bir sınırının gelmesi lazım. Böyle bir şey yok. Ya gerçekten böyle bir şey yok. Kimse Trabzonspor camiasıyla bu şekilde oynayamaz. Herkes ayağını denk alacak. Çok net söylüyorum.
Evet, inanılmaz bir açıklama gerçekten. Herkes ayağını açıklama yapma taraftarı değildir Başkan Ertuğrul Doğan. Ee, bizler de az önce aslında pozisyonları e, gösterdik. Sevgili Emrah da e, e, başkan şu anda e, fotoğraf e, ve
Allah razı olsun sizlerden. Ertuğrul Başkanım, şöyle bir resmimizi.